Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Mirsat bugün yanımda yok. Ekiple oynamamızı istiyorsanız abone olup like atın, bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Fırat Giley'in videosuna video attı. Abone olup beğenin arkadaşlar. Fırat'da ekibin oynayalım bence arkadaşlar, ekiple. Like atın ki ekiple oynayalım arkadaşlar. Ekiple oynadığımızda video çok güzel geliyor. Ekiple oynadığımızda arkadaşlar, ben Fırat'ı seviyorum diye arkadaşlar. Fırat'la Mirsat'ı seviyorum yani arkadaşlar. Onlarla video çekmek istiyorum. Yani onlar diyor like atın. Beni kırmayın arkadaşlar. Like atın. Sizin için sabahtan akşama kadar video çekiyorum arkadaşlar. Birazdan bir video daha gelecek. Belki şimdi atabilirim. Yani o videoyu. Belki bunu izlerken. Arkadaşlar bu karakterin hep çıkmasını bekliyorum. Kanser edecekler, kafama sopayla vuracağım. Tak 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 diye vuracağım ha. Ne ya? Ne ya? Böyle olur mu ya kardeş? Kardeş böyle olur mu ya? Abi şuradakini arayayım. Arkadaşlar iki tane arıyorum ki dönüşüm ben. Yes. Şimdi ortalıkta adam bulalım. Yukarıda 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 yukarıda. Gücüm bitmeden, gücüm bitmeden, gücüm bitti. Alayı. Abo! Arkadaşlar ya ne yapalım, sağlık olsun yeter. Ama ya kötü oldu. Evet arkadaşlar, bakalım hiç kimse daha oyuna girmemiş. Mirsat da girmemiş. Girseydi oynardık arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan kafa topu oynayalım arkadaşlar, top. Bundan arkadaşlar karakter seçin demiştim. Yorumlar kısmına ile yazmaları. Ben bir bunu oynayacağım. Kız bombası geliyor. Kız bombası, Allah Allah, kız bombası. Kızım geliyor, kızım. Kızım gitti bir gün evden. Kaçıp gitti. Ay yine öldü. Ya bu ne ya? Bu ne ya arkadaş, bu ne ya? Bu ne, ben kendimi öldüreceğim ha. Gizem. Gizem. Güzel. Gizem güzel vurdun. Arkadaşlar bazılarınız yazıyor, çok yalancı söylüyorlar ya. Sizi takip ediyorum, like atıyorum diyor arkadaşlar. Yalan söylemeyin. Biz size yalan söylemiyoruz arkadaşlar. Ne olur siz de sizin o biriniz yalan, sizlerden bazıları yalan söylüyor. Kanalıma abone olun, abone olun falan diyor arkadaşlar. Hiç bizimkine abone olmuyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmuyorsunuz arkadaşlar. İzleyin, abone olun arkadaşlar. Yani bizi bir 100 like yapın ya. Yani 100 abone yapın arkadaşlar. Bakın bu sizin için gol atıyor. Kral golla. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar sizin için. Bir tane video daha atacağım arkadaşlar.
Belki görür izlersiniz onu. So, evet, hadi hadi. Evet arkadaşlar. Uf, biraz ekibi El Primo kötü ya. Yani El Primo'yu zor. Arkadaşlar, ay ortada kaldım. Ekran bazen donuyor arkadaşlar ya. Üfleyince tabii karizmatik bir sahibi olduğum için. Arkadaşlar kamera açarım ben size. Yine like atar. Yok, like atmanıza gerek yok. Her şeye like atmayın yani. Belki size üzüyorumdur. Yani arkadaşlar arkadaşlar ben sizi üzmek istemiyorum. Sizin bir damlanız bile beni üzer. Yani eğer videoda bana şey yaparsanız, yani ağlarsanız ağlamayın arkadaşlar. Biz sizi seviyoruz. Ağlamanızı da istemiyoruz. Kesinlikle arkadaşlar. Like atın, abone olmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar video biterse arkadaşlar üzgünüm. Yani bu ele oynayayım arkadaşlar, zaten bitecek. Arkadaşlar eğer video kapanırsa abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ay zaten öldük, şimdi videoyu bitirelim. Değil mi? Bitirelim. Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Videonun yine uzun sürmesini istiyorsanız yorumlar kısmına uzun sürdürün yazın ve olabilir. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atın. Bay bay. Fırat, buradan sana meydan okuyorum. Oyuna girelim. Değil. Oyuna girelim. Arkadaşlar istiyor. Hadi bay bay. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Öpücük de gönderin. Bay bay.